Lumu enfusakum, kendinizi kınayın. Dolayısıyla hiçbir insan yaratılışında var olan ve Cenab-ı Hakk'ın da gerçekten haber verdiği duyguları üzerinden kendi gidişatını aklamaya kalkmasın. İşte öfkesi üzerinden kendisini aklıyor. Böyle asabiyim ben. Şehveti üzerinden kendisini aklıyor. Bende öyle bir şehvet var edilmiş ki sende de olsa sen de hiç günahtan geri duramazsın. Mümkün değil. Kontrol edilebilir ve zapt edilebilir değil demeye getiriyor. Hatta diyor. Halbuki bunların hepsi kişinin kendini kandırmak istediği ve insanlara kendisini bu yönde aklamak istediği bir süreç. Ve şeytan da bunu kullanıyor ve yeni yeni bilimsel süreçlerde de şeytan buna dair insanları yanıltacağı, kandıracağı, kandırmak istediği bir güzergaha sokmak istiyor. Yani insanı söz gelimi adamı öldürmüş. Ya bunun yaratılışında var dedirtecek bize en sonunda. Dolayısıyla bu cani olmak üzere bir fıtrata sahip. Genlerinde var, şurasında var, burasında var. İlk zamanlar buna cezai indirim verelim diyecek. Sonra da onu masum ilan edecek. Bütün suçu biz insanlara, bizi var etmiş kudrete bunu döndürmemizi isteyecek. Yani aramızda cinayetler işleniyor, doğru. Bunları işleyenler böyle yaratıldıkları için işliyorlar. O zaman bu tasarım, bu kurgu, bu yapı kimin elinden çıkmışsa bu kötü demek ki daha iyisini yaratamamış. Bu şekliyle bu bozuk düzen ona ait. Suç onun. Keşke bu türden varlıkları yaratmasaydı, herkesi iyi kıvamında yaratsaydı, güllük gülistanlık bir ortam oluştursaydı, güzel bir resim ortaya çıksaydı dedirten ve ta ilk başta meleklerin irade sahibi olunca iradeleriyle zulmedeceklerini, edebileceklerini sorduğu soruya biz sondan ve şeytan adına, şeytan namına suçu irademizi pas geçerek, suçu Allah'a atı atarak bunların hepsi ondan kaynaklanıyor. Bunu böyle yarattığı için, ötekini şöyle yarattığı için, berikini eğilimlerini farklı yarattığı için, ötekinin arzusunu şöyle yarattığı için demek suretiyle ortada ne kadar cürüm varsa, ne kadar kötülük varsa bunların hepsini kendi yaratılışımıza, dolayısıyla oradan da Allah'a gönderme meylimiz ister fert fert içimizde tek tek bireyler olarak, isterse gitgide artık bu kolektif bir hal alıyor. Bazı bilimsel hususları da kötüye kullanarak bunu Cenab-ı Hakk'a döndürebilmeye ve böylece kötüyü Allah Azze ve Celle olarak ilan etmek istiyor.
Neticede şeytan diyecek ki bak, yarattığın Adem ve çocukları kendileri suçu işlediler ama suçu da senin üzerine yıktılar.